Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar bir Snapchat. Pick me bir kız olarak arkadaşlar Snapchat'te erkekleri trolleyeceğim arkadaşlar. Troll işi benden sorulur arkadaşlar. Keşke erkek mi olsaydım acaba ya? Onu da düşünmedim değil arkadaşlar. Erkek olsa mıydım olmasa mıydım bunu düşünmedim değil arkadaşlar. İkisinden biri olsaydım da iyi olurdu aslında ama neyse ya, vazgeçtim, boş verin. Bir daha sonra da erkek yaparız kendimizi. Bu kez kız olalım arkadaşlar. Pick me bir kız olalım arkadaşlar. Snapchat'e geçeceğim arkadaşlar. Ondan önce şöyle bakabilir miyiz? Like attık mı? Abone miyiz? Bildirimlerimiz açık mı kardeşim? Bir bakabilir miyiz? Ne olur yani. Like dilenirken ben Allah rızası için bir like abone atabilir miyiz arkadaşlar? <laughs> Oha, oha duygu sömürüsü yaparken mi? Mi mi mi? Neyse, ne yapıyorsun kızım ya? Bunun saçları ne böyle ya? Bu bakon saçlarını biraz değiştirin bence. Artık turuncu olmasın. Bu turuncu mu? Soğan kabuğu mu? Hürrem saçı. Hürrem saçı. Beni hiçbir ateş yakamaz. Çünkü ben bakonum. Roblox'un ilk geldiği günden beri buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Aslında gerçekten doğru. Gerçekten doğru. Bunun farkına varmamıştım. Bakon olmak daha önemli. Haksız mıyım arkadaşlar? Neyse ben bir dağları deleyim kardeşler. Hemen gidiyorum, koşum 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 koşum. Dağları deleyim. Sonra oyunumuza geçelim. Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben erleri yendim kız başıma. Yanlış anlamayın ama beyaz oyunu hiç kimse yıkamaz. Yıkmaya çalışan da kendini yıkar. Anladın mı? Bizi bozan kendini bozar. <laughs> Zort gerçekten. Sonra niye zort diyorsun abla çok diyorsunuz. Gerçekten zort hareketler bunlar. Hemen merkeze doğru iniyoruz arkadaşlar. Koş kızım koş. Lan şimdi seni kimse eklemez daha. Hem bakonum hem dilenciyim arkadaşlar. Hiç kimse beni sevmeyecek kesin. Ben bunu biliyorum ya. Başıma geleceği ben biliyorum arkadaşlar ama neyse. Bir de bu tamamen fake bir hesabım. V I P'm falan da yok bunda arkadaşlar yani. Bakın şöyle yapalım. A M N D A S D. <laughs> Bakın Arya ismim. Arya. Kafadan salladım yani. Ay çabuk silin silin. Silin üstten silin silin. Birinin yanına gideceğim şimdi. Hey motorlu kardeş. Lan serverda kimse yok mu? Nerede bu insanlar? Sona. Sona neredesin yavrum? Sayın seyirciler, Brookhaven sokaklarını boş görüyoruz. Ha geldim. Şurada bir bakon varmış. Hay bay, hay bacanam, hay bacanam. Lan bu Türk mü değil mi? Onlara bakmam lazım ama. Dur bir dakika. Türk müymüş değil miymiş? Damo yazıyor. Dana mı? Luna, Luna. Hi. Selam. Luna ne yapıyorsun paşam? Selam. I am secret diyor. Kız English çıktı ya. English çıktı.
Tövbe bismillah. Ne oldu lan? Korkuttunuz lan. Burada öleni kalan arkadaşlar. Do you have snap dedim. Yani Snapchat'iniz var mı dedim arkadaşlar. Bakalım var mıymış? Var mıymış arkadaşlar? Var mı? Var mı yok mu? Yoksa gideceğim yani. Allah Allah. Lan durun, ben oturamadım. Hah, oturdum. Şükürler olsun arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar Snapchat'e gidiyoruz arkadaşlar. Brookhaven'dan Snapchat'e geçiyoruz hemen. Luna çok iddialı bu konuda, görüyorsunuz. <laughs> Bakon hem de silindir olunca benim gireceğim mistik polistik arkadaşlar. <laughs> Polis değil mi bu? <laughs> Mistik polis. <laughs> Ay. Neyse ben gidiyorum kızlar. Haydi bay bay. Allah'a emanet olun. Dikkatli gidin bakın. Dua okuyun. Ayetel Kürsi okuyun. Üç tane kulfi bir yere bakın. Kaza geçirmezsiniz. İnşallah arkadaşlarım. <laughs> Sizin ben annenizin elini öpeyim ya. Beni attınız gittiniz lan. Arkadaşlar arkalarına beddua edek mi? Neyse etmeyek. Hadi biz oyunumuza geçelim. <laughs> O nasıl geçelim lan? Evet arkadaşlar, Snapchat'imize geldik arkadaşlar. Hemen bir fotoğraf çekinelim. Hemen bir fotoğraf çekinelim arkadaşlar. Trolleyeceğimiz insanlar da belirlensin işte ise. <laughs> Nasıl çıkıyorum baksanıza fotoğrafta. Şu arkadakine bakın. <laughs> Çok iyi ya. Bu kayıp bir çocuk dedim şu an. <laughs> Herkese şimdi göndermem yok mu bunu? <laughs> Herkese göndereyim arkadaşlar. Herkese seç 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 seç. Gönderdim. <laughs> Zengin Fikriye'ymiş. <laughs> Gel oğlum diyor. <laughs> Arkadaşlar Fikriye'yi görüyor musunuz? Fikriye gidiyor. <laughs> Piyasa yapıyoruz arkadaşlar zengin Fikriye ile. Hemen zengin Fikriye'yi çekeceğim. Zengin Fikriye'ye koca arıyoruz. <laughs> Ulaşın. <laughs> Hemen arkadaşlar gönderiyorum. Hemen gönderiyorum. <laughs> Hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim. Herkesi seçmem lazım. Ha, gönderdim. <laughs> Nineyim ben ayol diyor. Ablacım diyor. Ablacım desene diyor arkadaşlar. <laughs> Nene sana bir dede bulalım. En yaşlısından, en buruşuğundan. <laughs> Bak dur, snap geldi bir dakika. Snap geldi arkadaşlar, hemen bakalım. Lan yolu çekmiş ya. Yolu çekmiş. Ne yapacağız yolu biz? Allah Allah. Şu an zengin Fikriye ile geziyoruz arkadaşlar. Ana Fatma Nur. Fatma Nur kızım. Fatma Nur. Fatma Nur. Fatma Nur sen fotoğrafını çekilmeyi hak etti. Şimdi ben seni nasıl snap'e atıyorum arkadaşlar Fatma Nur'u. Kameramı çevir. Lan neredesiniz diyor arkadaşlar. <laughs> Arkada kaldı arkadaşları, farkında değil. Şuradalar arkadaşlar. Gel buradalar buradalar. Allah'ım iyilik de yaramıyor insanlara ya. İyilik de yaramıyor ya. Evren bana yardım ederken benim ters yöne gidişim bu ya. Benim mistik olarak ters yöne gidişim bu ya. Şu tarafta arkadaşları çağırıyorum. Gelmiyor arkadaşlar. Ben ne yapayım? Hemen Fatma Nur'a bir salça olayım arkadaşlar. Ben hemen. Bu kadar kötü giyinmeyin yazayım arkadaşlar. Bu kadar kötü giyinmeyin. Ok.
Şimdi nasıl gönderiyorum arkadaşlar? <laughs> Moda ikonu pick me bir kız. Pick me girl. <laughs> Herkese gönderiyorum arkadaşlar şimdi. Evet. Bu kadar kötü giyinmedim falan. Fatma Nur gitmiş. Hemen kendi fotoğrafımı çekeyim arkadaşlar. Şu efektlerden ekleyeyim mi biraz? Benim kadar güzel yok serverda. <laughs> üç nokta. Send gönder gitsin. <laughs> İnsanlara nasıl gıcık ediyorum ama. Hemen gönderdim. Bu ne snap attı? Anlarsınız ya diyor. Yo anlamadık. Adı neydi bu çocuğun? Hemen bakalım. Hound. Hemen mesaj yazalım. Arayalım arkadaşlar. Hemen arayalım yani. Hemen arama tuşu. Arıyorum arkadaşlar. Evet Hound. Hound'u arıyoruz arkadaşlar. <laughs> Lan açmadı. Benim suratıma telefon kapatmak ha? Na. Hemen aç o telefonu. Sen beni aldatıyor musun Hound? Niye aldatıyorsun sen beni? <laughs> Açmıyor arkadaşlar ya. Açmıyor. Hound şu. Arkadaşlar hemen onu yazacağım. Bir snap paylaşayım. Onu atayım sadece. Hound. Aşkım. Hemen gönderiyorum arka. Hound aşkım yazdım, gönderiyorum çocuğa. <laughs> Bak Nev snap geldi. Bak bak gülüyor. <laughs> Ben tekrar çekeyim. Bak bak kendini çekmiş. Hemen başka bir şeyle çekeyim. Evet arkadaşlar yeni bir aşk doğuyor sanırım. Çok tatlısın. Ha? Und. <laughs> Tekrar gönderelim. <laughs> Ama nasıl kötü ama. Ama nasıl kötü ama. Dur gönderildi arkadaşlar. O bize ne atacakmış merak ettim. <laughs> Bu ne la? Bu ne la? Zengo bu adam. <laughs> Amerikalı. Amerika. Hepsi Amerika'nın oyunu. Şu bayrağı görüyor musunuz? Hepsi Amerika'nın oyunu. O gidiyoruz. Neyse biz de gidelim. Hemen biz de gidelim. Hound'dan mesaj bekliyoruz ama gelmiyor. Bana görüldü attı arkadaşlar ya. Arkadaşlar selam yazdım. As yazdı. İsim ne? Hemen böyle sevimli emojiler gönderelim. Ne gönderelim mesela? Yok ya bu sevimli değil. Biraz daha böyle pick me bir emoji bulmamız lazım. Şuradan bakalım. İsim ne? Şöyle yapalım arkadaşlar. Çünkü emoji bulamadım. Kandırdım. Ay snap attı dur. Aşkım snap attı. Babalar diyor. <laughs> Babalar mı lan ismin? Snap attı arkadaşlar. İsmi babalar olamaz değil mi? Olamaz herhalde. Bilmem diyor. Niye? Hafızanı mı kaybettin? Zorla laf çak diyor arkadaşlar yani. Ben diyor sürünüyorum diyor. Bana laf çak kardeş diyor. <laughs> Ben bu adamla niye geziyorum onu da anlamadım. Neyse gezelim biraz daha. <laughs> O zaman senin ismin Şükrü olsun dedim arkadaşlar. Arap Şükrü. Polisten kaçıyorum bekler misin diyor. Neden? Aşkım. Sen yoksa bir suçlu musun? Bir suçluya aşık oldum anne. Öyle bir şarkı vardı ya arkadaşlar.
İnanamıyorum, bir suçluya aşık oldum arkadaşlar şu anda. Hız limiti diyor. Ha, trafik canavarı mısın aşkım? <laughs> Canavarı mısın aşkım? <laughs> Foto at bana, seni özledim diyeyim. Foto atar mısın bana? Seni özledim. <laughs> Biraz diyor. <laughs> Biraz suçluymuş arkadaşlar. Araba gitti diyor. Fakir mi kaldın? Olmaz ama. Olmaz ama arabamız gitti mi olmaz. <laughs> Ay snap attı sevgilim, durun. Babalar polisten kaçar diyor.
Allah'ım bana güç ver. Ne günah işledim bu deliler arasına beni attın.
Allah'ım benim sevgilim neden bu kadar ergen? Garajda on iki tane varmış. Oo aşkım evlenelim mi? <laughs> Evlenelim mi? Evlenmemiz lazım arkadaşlar. <laughs> Sen beni görmeye sonra diyor. Ne kadar sonra mesela? <laughs> Sonra evlenelim ne ya? Ne kadar sonra mesela? Gerçekten. <laughs> Durun bakalım arkadaşlar. Ben de ne? Durun. Bir snap geldi. Hemen bakalım. Ez diyor. Babayı ezmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Ya benle ilgilenmiyor arkadaşlar. Bana görüldü atma. Bana taş at. Tahta at. Ama görüldü atma. <laughs> Görüldü atma bana. Polis var diyor. Bana ne? <laughs> Bana ne? Ben senin sevgilin değil miyim? Polis varken bile yazacaksın. <laughs> Sevgilim ölürken benim düştüğüm haller. Dur sevgilim bir şey attı. Ha polis varmış arkadaşlar. <laughs> Polisi attı. Ne kadar, ne kadar görüyorsunuz kendinden bilgi veren bir boyfriend. <laughs> Arkadaşım da marketten alışveriş yaptı geldi arkadaşlar bu arada. Vay be, adamı görüyor musunuz market alışverişinde? Polisten kaçınca erkekler.
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound.
Muz ne alaka? Arkadaşlar benim sevgilim olamaz değil mi bu? Gerçekten. <laughs> Polisten kaçınca erkekler ne? Tüm hayallerimin katilisin şu anda gerçekten. Ben bunu yaşamayı hak etmiyordum Allah'ım. Tanrım. Aşkım polisten kaçma dedim arkadaşlar. Hemen bakın arkadaşlar, çekindim. Babamla <laughs> gezmece. <laughs> Hemen hemen hepsine gönderiyorum arkadaşlar. Çünkü öyle canım istiyor. Benim sevgilim bunu hak etmiyor gerçekten. Herkese gönderiyorum. Dur bir yeni snap geldi. My ne? Oo, oo, ne kadar güzel bir hanımefendisiniz siz. <laughs> Niye diyor? Benim babam emniyet amiri. Ondan. <laughs>
Benim babam bir polis.
Benim arabam diyor bu da. Doğru mu? Arabada isim yazmıyor. Deli misin? Çekin önümüzden. Çekin. Siz benden nasıl çalarsınız? Bunu yapacağız. Yenisini satın alıyorum diyor.
Ben gerçek yüzümü gösteririm de senin yüzün yok. Neyini göstereceksin abla? Abla beni bakon diye dışlıyor arkadaşlar. Neyse manitamdan mesaj geldi. Hemen bakmam lazım. Tutsun sonra on yıl yiyeyim diyor. Hayır. Ben sensiz ne yaparım? Ne yaparım? <laughs> Hemen bunun fotoğrafını çekeyim de. Yavaş yavaş sağ yap, azıcık sonra yavaş diyor. Üvey annem, gıcık oluyorum. <laughs> K ile başlayan hangisi? Evet, gönder arkadaşlar. <laughs> Çıktın mı aşkım? Aşkım da zor cevap veriyor arkadaşlar. Yani sanırım ben kendime yeni bir sev bulacağım. Ha yok diyor arkadaşlar, çıkmamış. Gel babacığım. <laughs> Durun arkadaşlar. Ve annemin tipine bakın. <laughs> Herkesi seçmem peki. Neredesin? Yanına geleyim mi? Yalnız aynı aynı şehirdeyiz. Sevgilimle buluşamadım arkadaşlar. Sen neredesin diyor. Club'dayım. <laughs> Bizim evin club'ı yalnız. Burası arkadaşlar. Evimizde. <laughs> Mesaj geldi. Emre'den geldi bu kez. Arya yerim seni. Zort! Zort! Babamın yanına biniyorum arkadaşlar. Hemen yine arabamıza gidiyoruz. <laughs> Nasıl yani? Benim sevgilim var. Aptal mısın? <laughs> Emre kim diyor bak. <laughs> Aşkım biri bana yürüyor. Tanımıyorum ki. Yolda beni gördü. <laughs> Sonra bana yerim seni diyor. <laughs> Emre kim diyor? Erkek ya. Hemen şöyle yapalım. Babamın yeni karı. <laughs> Emre'ye de göndereyim arkadaşlar. Biraz kavga ettim bunları ben. <laughs> Ay üvey annem de burada arkadaşlar. Üvey mam. Üvey mam. Dur ona fotoğrafımı çekeyim bir hemen. Çekemedim ya kadın. Lan karı gel buraya. Gel lan. P C'mi hackliyor. <laughs> Lanet kadın. <laughs> Evde misin diyor. Evet dedim arkadaşlar. Lanet kadını görüyor musunuz? Şunları yere fırlatayım da. Üvey annem toplasın. Hemen evimizin bahçesindeki kardan adamla çekeyim arkadaşlar bir de. Kardan adam olur da senden olmaz. <laughs> Gönderme yapıyorum. Bana görüldü attığı için. Kimin evi diyor. Bura kimin evi ki? Durun bakayım bir arkadaşlar. Bu kız ne atmış ya? C R yedi. Allah'ım yarabbim. İnsayı müşmülamakomi atmış arkadaşlar. <laughs> Aa! Aa, sevgilim geldi arkadaşlar. <laughs> Aa, arabasına bakın sevgilimin. Vay, ay pardon, sevgilimin arabası yanlışlıkla bindim. Sonunda gelebildin. Sonunda yani. <laughs> Evet diyor. Beni görmek istemiyorsun sen.
Yok ne alaka diyor. <laughs> Bir saattir konuşuyoruz gelmiyorsun. İşim vardı gördün diyor. Şimdi de işin var mı? Aşkım. <laughs> Sevgilimin arabası da güzelmiş. Yok diyor. Araban da gü- çok güzel. Ne kadar aldın dedim arkadaşlar. <laughs> O kadar değil ya, beş milyon.
Lan.
Emre geldi. Ya çok ucuz. Sudan ucuz. <laughs> Dahası da var diyor. Vay. Nerede? Emre sakat mısın diyor. <laughs> Ben ne sevgili olsun bırak lan diyor. Lan babamla annem nereye gidiyor acaba? La oğlum bas git diyor. Ben fakirim diye mi istemiyorsun Arya diyor. Lan bir dur, arabada bir beni alıp durma. Ne alaka ne alaka? Niye duygu sömürüsü yapıyorsun şimdi sen? Kız kimi seviyorsa odur diyor arkadaşlar. Emre fakir misin ki? Evet diyor. Arabam yok, evim yok ama seni çok severim diyor. Emre git sana ileride araba alırım diyor. <laughs> Ay, düşünceli aşkım ya. Düşünceli aşkım. Seni bu yüzden seviyorum. <laughs> Yok lan ben dilenci miyim? Ben kızı istiyorum diyor arkadaşlar. Dad come. Baba come come come. Kız kimi seviyorsa onunla olur dostum diyor. Babam bizi hepimizi toparladı götürdü ya. Nereye gidiyorsun aşkım? Ya niye kaçırıyorsun beni? Babam izin vermez babamın karşısında ya. Babam izin vermez. Tamam o zaman diğer arabayla gelirim bir ara diyor. Hiç bana bakmıyorsun. Hep telefonda gözün. Bak bakıyor şu anda. I love you baby. <laughs> Bir şey yapmıyorum ki diyor. <laughs> Seni sevmiyor işte diyor arkadaşlar Emre'de. Hem tamam. Tamam o zaman git beni sevmiyorsan Emre ile ol diyor. Tamam o zaman sen böyle korkaksan ben seni zaten istemem. Bay bay. Kaçak Behlül. Behlüller hep kaçar aşkları. Emre'ye bakın. Emre snap atmış arkadaşlar. Ben bu kıza <laughs> aşık oldum. <laughs> Deli misin çocuğum? Deli misin? Deli misin Emre? Bu ne yazmış? Değersiz insana değer verince böyle oluyor demiş. <laughs> Çocuk zor ya gerçekten. Niye bana öyle yazmış şimdi? Ben de yazarım şimdi. Dur fotoğrafı baştan çekeyim arkadaşlar. Gelene hi hi, gidene bye bye. <laughs> Pardon, sadece bunu seçeceğim. <laughs> Değersiz insana değer verince böyle oluyor yazmış. Ne dedim ben ya? Kimse kendini vazgeçilmez sanmasın. Vazgeçtiklerim iyi bilir.
<laughs> Arkadaşlar siz de yapıyor musunuz bir arkadaşınıza falan gönderme yaparken sadece o seçilir ya arkadaşlar. <laughs> Dur dur, Snap'te ne yazmış? Çağırana vay dostum demiş. <laughs> Ne demek o? O ne demek şimdi? Trip atıyor bana. Ya dur bizi bir yere götürme. Herkese aşkım diğeri seçmiyorum demiş. <laughs> Elinde silah tutamayan insan bana korkak diyor diyor arkadaşlar. <laughs> Demek öyle ha, sen istedin. Demek kapak sözler yapıyorsun bana. Ayrıldık ki gerçek yüzün ortaya çıktı. Elinde silah tutan değil, yüreğinde cesaret taşıyanlar önemli.
Skin the color of bark, clothes smelling.
Yanlışlıkla merkeze geldim arkadaşlar ama neyse. <laughs> Bu ne yazıyor ya? Bu kız benim diyor. La bir git. Sen de araya karıştırıyorsun. Bu ne diyor ya? <laughs> Dur kıskandıralım şunu arkadaşlar. <laughs> Ay yine geldi bu Emre ya. Ne yazıyor bu Emre? Benim bu kız yazıyor arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Bu ne? Hak ettin Emre sen bunu. Bu ne geldi? <laughs> Babacığım. Baba. Geliyorum babacığım yanına. Dur babam bana şey atmış arkadaşlar. Hemen şuradan. Evet Emre'yi çektik şimdi. Ben bir kadınım. Ve kimsenin malı değilim. Sahip aramıyorum kendime. Ben kendime sahibim. Herkese gönderdim arkadaşlar. Herkese. İstemiyor musun beni diyor. İstemiyorum. Arya diyor bu da ne? Efendim. Sevgili olak diyor arkadaşlar. Yok. İstemiyorum. <laughs> Biptir, biptir git diyor arkadaşlar. Kabul etmedim diye. Aynısı sana kardeş. <laughs> Ebesiz. <laughs> Dur arkadaşlar ben takıntılıyım. Manitamı arayayım be. <laughs> Gidiyorum ya. Bu da salak salak kendine sahipçi arıyor ya. Ay meşgule atıyor beni. Nasıl meşgule atarsın sen? Çabuk aç şu telefonu. <laughs> Neredesin? Arya ile sevgili olmayın <laughs> yazmış. Arya ile sevgili olmayın yazmış. Kafayı bana takıyor hepsi ya. Neden diyor arkadaşlar. Neredesin? Herkes benimle uğraşıyor. Bak işine diyor arkadaşlar. Bak şimdi ben sana gösteririm. Uğraşsınlar, değer bilmezlerle uğraşamam diyor. <laughs> Burcun balık mı kanka senin? Bu duygusallık ne? <laughs> Tamam gidiyorum. Sen istedin. Al yüzüme kapattı. <laughs> Ben kendi işimi hallederim. Bir erkeğe ihtiyacım yok. Roblox K R bir sapık. Sakın konuşmayın. Sen demek bana öyle dersin ha? <laughs> Ay bu oyunu çok sevdim. Çok sardı beni arkadaşlar. Aldın mı lafını? Aldın mı? Kötü günümde yanımda olmayanlar iyi günümü hak etmiyorlar.
Evet, laf yerine ulaştı arkadaşlar. <laughs> Ay ay yalnızlık. <laughs> Zora düşünce çağıran insanlarla uğraşamam demek istemiştir büyük ihtimalle. <laughs> Benim en zor günüm senin bıraktığın gündü. <laughs> Bak şimdi nasıl duygusala bağlatıyorum o çocuğu ben. <laughs> Ay bu kadar güleceğim yoktur, ne diyor? Yaptıklarını bilmeden konuşma derim. Kime diyor bunu ki acaba? <laughs> Story'de sevgilimle atışırken mi? <laughs> Birbirimize kapak sözler enter yaparken arkadaşlar. Oha nasıl sallanıyorum lan? <laughs> Bu nasıl sallanma lan? <laughs> Uzun zaman önce kırıldı zaten benim. Ay. Ay kalbi kırılmış ya aşkımın ya. Nasıl güzel sallanıyorum ama. Üzücü. Park işaretini koyalım. <laughs> Vay be. Parkta arkadaşlar sevgilimden ayrıldığım için çok üzgün olduğum için. <laughs> Şuna bakar mısınız? Çok tatlı oldu ama ha. Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi. Bir de bezdirmem de kalbimi. Gider acımı çekerim. Bu ne lan? Kendime fake sevgili yapınca ben arkadaşlar. Mistik sevgilim. <laughs> Kendime mistik bir sevgili yapınca ben arkadaşlar. <laughs> Hem de anime kızı. <laughs> Neredesin? Bu niye beni arıyor ya? Ne var? <laughs> Ne var? <laughs> Arama beni. <laughs> Allah Allah. Gidiyorum ben dedim, git istediğin yere diyor. Bitmedi tribi ya. Bitmedi ya. Bitmedi ya. <laughs> Emin misin? Çıkıyorum bak dedim arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyorsun diyor. Gideyim mi? Son soru. İnşallah git dersin de ben de bir laf çakarım ya. İnşallah ya. <laughs> Git tutan yok diyor arkadaşlar. Ben istenmediğim yerde gölgemi bile bırakmam. Troll hesap. Bye bye troll hesap. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada başka bir video istiyorsanız hemen yorumlarda bunu bana yazabilirsiniz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek üzere. Bye bye.